Hep evde olur.
Oh, Rocky!
Joe!
Ma perché non battesti la porta?
Aa, seni rahatsız etmek istemem peder.
Non disturbo. La famiglia com'è?
Aa, harika. Her şey mükemmel gidiyor. Peder, bu yeni arkadaşım Tommy Gunn.
Oh, tanto piacere a fare conoscenza, eh? Che posso fare per te, Rocky?
Şey, ben düşünüyordum da Tommy bir boksör ve ben onun menajeriyim. Anlarsın ya, ben de eğer çok meşgul değilsen bize bir iyilik yapar mısın diyordum. Yani senden bize birkaç dua etmeni isteyeceğim. Öncelikle benim bir menajer olarak çuvallamamam için. Ve Tommy için de istiyorum çünkü iyi bir boksör, harika vuruyor, sakatlanmasın diye.
Ma sicuro, u piacere è mio. In nome del Padre, Figlio e Spirito Santo, e così sia.
Bunun yapışına bayılıyorum. <laughs> Teşekkürler peder, gerçekten minnettarım.
A tanto piacere.
Her zaman.
Pekala, kilisede görüşürüz.
Oh sì, sicuramente, ah, venite tutti e due.
Evet, tabii.